Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Atatürk Köşkü'nü gezeceğiz. Neden Atatürk Köşkü'nün adı Atatürk Köşkü diyorsunuz? Çünkü Trabzon'a geldiğinde Atatürk burada kaldığı için buranın adı Atatürk Köşkü'dür. Bugün sizlerle birlikte Atatürk Köşkü, Köşkü'nü gez, gez, gezeceğiz işte köşkü. <laughs> Köşesi de salladım da diyemiyorum arkadaşlar. O yüzden sizlerden çok özür dilerim diyemediğim için. Haydi gelin içeriği gezelim. Tam buradan yukarı çıkacağız. Böyle buradan şöyle çimenler falan var, ağaçlar falan, çiçekler falan var. Böyle güzel desenli falan etmişler. İçerisi nasıl çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, buraya gelmek istiyorsanız Trabzon'da ve en büyük yeri, en yüksek yerinde burası. Ama tam olarak nerede bilmiyorum. Ama en yüksek yerinde yani. Trabzon'un, yani TRABZON. İçerisine bakacağız. Heyecanlıyım. Şuradan mı çıkalım, şuradan mı? Buradan. Oo, çok heyecanlıyım. Böyle yerler de var. Ağaçlar falan. Böyle şeyler falan koymuşlar. Böyle ağaçlar falan koymuşlar. Böyle şeyler falan koymuşlar. Yani <laughs> süsler falan koymuşlar. Biraz sesim çıkmıyor. Çünkü diğer şey, bir şeyleri nedir ya, insanları rahatsız etmeyeyim. Şurayı da okumak istiyorsanız biraz bekleyebiliriz. Sizler için. Buranın içine gireceğiz ve yukarı çıkacağız. Artık şurada bir tane pencere var biliyorsunuz ki oraya da çıkarız. Gelin bakalım. Arkadaşlar bacağımı kırdım. Bacağımı kırdım. Videoyu açayım mı? Böyle yerler falan var arkadaşlar. Biraz sessiz olmam, olmam gerekiyor. Sesim çok kısık geliyorsa, duymuyorsanız çok özür dilerim. Böyle yerler var.
Üst katı da var arkadaşlar bunun. Arkadaşlar burada yemek yiyorlar. Ben tam olarak bilmiyorum. Çünkü burada yemek odası yazıyor. Burada yemek yerlerini söyleyemedim. Aklıma gelmedi söyleyeceğim. Ben özür dilerim. Burası da vasiyet. Vasiyet. Vasiyet odasıymış. Vasiyet odasıymış arkadaşlar burası da. Gel başarıları da arkadaşlarımla anlatalım. Şuraları anlatmadık ya. Misafir odası. Burası da misafir odasıymış arkadaşlar. Burası da ben veranda odasıymış. Ne olduğunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yorumlara yaz, yazın. Şimdi yukarı çıkacağız. Biraz daha. Alt kat şu anda bitti. Şimdi yukarı çıkacağız. Altta
Hepsi Gökçe burada kalacak anlaşılan.
şurası var.
Gel. Bu tarafında
Sağlam değildir.
Sağlam.
Evet arkadaşlar.
Sağlam da işte.
Şu an şöyle biraz kalabalık olduğu için size gösteremedim. Aşağı indiğimizden sonra size göstereceğim. Kalabalık olmazsa. Yukarısı biraz boş olduğu için gösteremiyorum. O yüzden bu arada bir kat daha var. Bayağı bir kat var arkadaşlar. Bu da bekleme. Burası da bekleme odasıymış. Hmm, anlamadım ama bekleme. Bekleme odası. Burası da yatak odası. Böyle şey falan var. Burası da yatak odası var. Burası da çalışma odası. Burası da çalışma odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu da toplan, toplantı odasıymış arkadaşlar. Çok küçük gibi gözüküyor. Bende de öyle küçük gibi gözüküyor ama öyleymiş. Evet arkadaşlar, burası da misafirlik odasıymış. Burası da tabii ki de balkon arkadaşlar. Size göstermiştik aşağıdan. Buraya çıkacağız diye. İşte çıktık. Aşağıdan böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi babam size bir göstersin. Nasıl göstersin? Aşağıda insanlar var. Böyle bir ağaç falan ekmişler. Ormanın içine yapmışlar.
Bu arada ne kadar sağlammış bu bak.
Bir şeyler.
Kaç gün oldu hala şey olmamış.
Oğlum bunun bir şey olacak bir durum yok.
Atmıyor hepsi.
Niye? Şurada başka bir şey var yani. İşareti var. Bak kırmızıyla. Neyse.
Şurayı göstereyim ama çok şey olur. Burası da arkadaşlar dinlenme odasıymış. Burası banyo. Böyle küveti falan var. Burada gördüğünüz gibi. Burası tuvalet. Çok ilginç bir yer. Tuvaleti çok değişikmiş. Gelin gelin şöyle hemen anlatayım. Burası da bekleme odasıymış. Burayı anlatmıştım herhalde. Durun da aşağı inelim. Çıkaracağım. En sonunda aşağıdaki yeri göstereceğim size. Çünkü orası yine dolu olabilir. Bir yukarı çıkalım yine. Arkadaşlar çok yukarı çıkalım. Burası en son kat arkadaşlar. Galiba üç katı var. Bakayım bir, iki, üç, aynen. Şöyle kapatmışlar. Evet arkadaşlar, burası kütüphane odasıymış. Bakın şurada Atatürk yazıyor falan. Kitapları. Evet arkadaşlar, burada hizmet odasıymış. Gördüğünüz gibi Atatürk'ün şurada resmi var. Gördüğünüz mü bilmem, kitabın üstünde. Görmediyseniz acaba şöyle neymiş? Bunlar da pencereler. Böyle şu üç kapıyı kapatmışlar. Neden bilmiyorum.
Belki ilgisi yoktur. Aşağıdaki yer çabuk dağılmadan inmemiz gerekiyor. Yoksa gösteremem. Ama çok yavaş iniyorsun ama kamerayla. Arkadaşlar ben küçük olduğum için hızlı iniyorum da bana büyük olduğu için yavaş iniyorum. Evet arkadaşlar biraz boşaldığı için belki girebiliriz. Gösterebiliriz falan. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Bakın burası da kiler. Kiler.
Şu kişilere baktın mı?
Şurası gördüğünüz gibi böyle bir şey yıkamayayım. Burası da mutfakmış. Böyle biraz içeri girebiliyoruz. Tabakları falan var şurada. Bak, şurada üç, iki tane masa var. İki tane sandalye var. Pardon, bir tane masa var. Böyle yapmışlar. Şurada da bir tane şeyler var. Şurada ocak falan var. Şurada bir tane kapı koymuşlar galiba. Girme ve çıkma kapısı olabilir. Ya da arka kapısı da olabilir. Kiler, anne bak kiler. Anne.
Gel.
Evet arkadaşlar. Galiba göstermediğim yer kalmadı. Evet arkadaşlar. Böyle bir donu, dolanalım. Neler varmış neler yokmuş. Bakalım. Böyle. Bakın bir, iki, üç, dört. Bayağı bir penceresi var arkadaşlar. Sayamadığım kadar pencere var. Bayağı bir... Arkadaşlar evet benim dediğim gibi arka kapısı orası. Şimdi mutfakta şurası arka kapısı arkadaşlar. Bakın. Böyle merdivenli falan yapmışlar. Arka. Şurası da herhalde bilmiyorum. Şurada da bir kapı var arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada da bir tane kapı var. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şeyler var arkadaşlar.
Böyle yani ormanın içine yapmışlar. Ama böyle şato gibi gözüküyor. Baksanıza. Bir göstermiş. Şato gibi gözüküyor. Önden, arkadan biraz eve benziyor şura olmasaydı. Ama önden biraz şato gibi gözüküyor. Aa, kalp buldum. Arkadaşlar. Çiğ. Gördü. Kalp. Diğer tarafta kalp buldum.
Abi mesela hemen evin dibinde böyle
Bu da yıldız.
her yer
İçindeki yıldız. Güzel şekiller var.
dibine ev yap.
Evet. Yavaş. Yavaş.
Tamam biraz.
Evet arkadaşlar, burada da bir şey var böyle. Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Su kuyusu. İçinde su çıkıyormuş önceden.
Hmm. Arkadaşlar bu da su kuyusuymuş. Orada da içinden su çıkıyormuş.
Hadi aç ne geliyor?
Ama kilitlemişler. Bilmiyoruz neden kilitlediklerini.
Onun fındık bahçeleri oğlum. Bu aşağıdan gelme oraya.
Arkadaşlar ben babamın arkasındayım. Ya ben öyle geçmem lazım. Ben konuşmuyorum. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şey var sanmıyorum. Bir şey var sanmıyorum ya yok. Arkadaşlar şu gördüğünüz denizin adı da Karadeniz. Manzara çok iyi burada. Ama bir de bayağı soğuk. Buraya gelmek istiyorsanız ilk başta dedim herhalde, yine diyeyim. Trabzon'da en yüksek yerde. Ama çok soğuk olduğu için sıkı giyinmeyi unutmayın. Benim altımdaki şey çok ince diyorsunuz ama yani bu özel yani. İnce gibi gözüktüğüne bakmayın. Yani gerçekten çok sıcak tutuyor. Üstüme de alacağım, babam aldı bari. Nereden aldın diye soruyorsunuz, babama sor. <laughs> Yorumlara yazar babam. Siz sorun. Ne oluyor lan köpek? Ben köpekten çok... Ay. <laughs> Babam olmasaydı düşüyordum arkadaşlar. Babam, babam, benim babam. Evet arkadaşlar, buralarda ağaçlar falan var. Biraz bahçeye benzettim ben burayı. <laughs> Şuradan geçelim. Şöyle bir yer var. Böyle geçebiliyoruz. Böyle yanlarda bir şeyler, ışıklar var. Şuralarda da ağaçlar falan var bazı yerlerinde. Şu an şuralarda falan var. Az önce diğerlerini geçtik arkadaşlar. Sonra birazdan video bitecek biliyorsunuz ki. Çünkü içeriği gezdik, şimdi dışarıyı geziyorsunuz. Biliyor musunuz bilmiyorum ama gidelim. Geçtim, çıkalım altın. Dümdüz gidiyoruz. Arkadaşlar bir de şuradan göstersin babiş. Burada da müze gibi gözüküyor. Arka tarafta biliyorsunuz ki ev gibi gözüküyordu. Böyle tarafta da müze gibi gözüküyor. Diğer tarafta da şato gibi gözüküyor arkadaşlar. Hepinize göstereceğim. Burada da şey müze gibi gözüküyor. Siz neye benzettiniz bilmiyorum ama ben müzeye benzettim. Ön taraftan da göstereyim. Diğer taraftan çıksaydım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bayağı bir soğuk. Benim tek altım üşümedi, ellerim falan. Yani bunu tercih etmelisiniz. Babamla, babama sorun. Yorumlara yazar. Babam aldı bana bunu. Size de alır belki. Takipçilerimize. <laughs> Üç tane bir şey alırız. İki tane ya da. Sonra takipçilerimize veririz. Gördüğümüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki şatoyu gezdik. Şato yani Atatürk Köşesi'ni. Evet, biliyorsunuz ki videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Dur. Bir önden de şato gibi gözüktüğünü göster baba. Önden. Şato gibi gözüküyor. Ve görüşürüz. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.